Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller.
Bayramları severim, gezer gezer eğlenirim. Bir sürü şeker isterim, en büyük sevincim. Ramazan bayramın kutlu olsun, yüreğin sevgiyle dolsun. Ver elini öpeyim, anneciğim babacığım. Yeni bir elbisem oldu, bir de harçlıklarım. Ramazan bayramın kutlu olsun, sevdiklerin yanında olsun. Ramazan bayramın kutlu olsun.
Evet sevgili dostlarım, namazlarımızı kıldık. Artık eve gidiyoruz.
Bayramları severim, gezer gezer eğlenirim. Bir sürü şeker isterim, en büyük sevincim. Ramazan bayramın kutlu olsun, yüreğin sevgiyle dolsun. Ver elini öpeyim, anneciğim babacığım. Yeni bir elbisem oldu, bir de harçlıklarım. Ramazan bayramın kutlu olsun, sevdiklerin yanında olsun. Ramazan bayramın
Hızlı ne oldu? Süper Pati küstünüz mü birbirinize?
sevdiklerin yanında olsun.
Allah Allah. Hızlı ile Süper Pati küsmüş. Acaba niye küsmüşler? Neyse evde konuşuruz.
Şeker isterim, en büyük sevincim. Ramazan bayramın kutlu olsun, yüreğin sevgiyle dolsun. Ver elini öpeyim, anneciğim babacığım. Yeni bir elbisem oldu, bir de harçlıklarım. Ramazan bayramın kutlu olsun, sevdiklerin yanında olsun. Ramazan bayramın kutlu olsun, sevdiklerin yanında olsun. Bayramları severim, gezer gezer eğlenirim. Bir sürü şeker isterim, en büyük sevincim. Ramazan bayramın kutlu olsun,
Evet. Başakgiller evime hoş geldiniz.
Ver elini öpeyim, anneciğim babacığım. Yeni bir elbisem oldu, bir de harçlıklarım.
Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun. Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun. Bayramları severim, gezer gezer eğlenirim. Bir sürü şeker isterim, en büyük sevincim. Ramazan bayramın kutlu olsun. Yüreğin sevgiyle dolsun. Ver elini öpeyim, anneciğim babacığım. Yeni bir elbisem oldu, bir de
Evet Başakgiller, hepiniz hoş geldiniz. Harçlıklarınızı aldınız. Evet Süper Pati. Kalk bakayım. Arkadaşlarına kolonya dağıt.
Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun. Bayramları severim, gezer gezer eğlenirim. Bir sürü şeker isterim, en büyük sevincim. Ramazan bayramın kutlu olsun. Yüreğin sevgiyle dolsun. Ver elini öpeyim, anneciğim babacığım. Yeni bir elbisem oldu, bir de harçlıklarım. Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun. Ramazan bayramın kutlu olsun.
Evet, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Başakcan, Hızlı ile Süper Pati niye küsmüş?
Bayramları severim, gezer gezer eğlenirim.
Anladım. Peki. Bakın sevgili dostlarım, İslam dini barış dinidir. Birbirimize küsmüyoruz, tamam mı? Anlaştık mı? Sizler bizi izleyen tüm dostlarımıza örnek olmalısınız. Hızlı, Süper Pati, anlaştık mı? Hadi bakalım, bir Müslümana yakışır şekilde davranın bakayım.
Harçlıklarım. Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun. Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun. Bayramları severim, eğlenirim.
Güzel, alkışlıyoruz.
Bir sürü şeker isterim, en büyük sevincim.
Evet sevgili dostlarım, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan ayını da bitirmiş olduk. Şimdi hep birlikte ellerimizi açıp amin diyelim mi?
Amin. Allah'ım nice bayramlara sevdiklerimizle beraber ulaşmayı nasip eyle. Rabbim sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle. Allah'ım Kur'an-ı Kerim'i okuyan, anlayan ve yaşayanlardan olmayı nasip eyle. Allah'ım tuttuğumuz oruçları, yaptığımız hayırları, verdiğimiz fitre ve zekatları İzzeti dergahında kabul eyle ya Rabbim. Amin. Evet sevgili dostlarım, Ramazan boyunca sizlerle birlikte olduk ve artık videoların sonuna geldik. Hazır mısınız Başakgiller? Bakalım şimdiye kadar neler yapmışız. Hep birlikte izleyelim mi? O zaman şimdiye kadar yaptıklarımız gelsin.
Ya Başakgiller biz ne kadar güzel şeyler yapmışız, değil mi? Evet. Evet sevgili dostlarım, bizler sizleri çok sevdik. Ve Ramazan sonrasında da tekrar devam edeceğiz. Eğer siz de bizi sevdiyseniz beğenin, yorum yapın ve paylaşın, tamam mı? Anlaştık mı? O zaman ne diyoruz Başakgiller? Bir başka yerde, bir başka zaman tekrardan görüşmek üzere. Dostça kalın.
Sevdiklerin yanında olsun. Ramazan bayramın kutlu olsun. Sevdiklerin yanında olsun.